Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yine güzel bir videoyla karşınızdayım. Bu içeriği çok düşünmeden buldum. Hemen oturdum, video çekmeye başladım. Bu videoda size karantina dönemi boyunca izlediğim filmlerin listesini yaptım. Ve bu listeyi önceden yapmıştım zaten. Toplamda 71 film var. Tek tek izlediğim filmleri söyleyeceğim. Filmler hakkındaki yorumlarım biraz sallandı kamera, özür dilerim. Dediğim gibi filmler hakkındaki yorumlarımı yapacağım. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Dediğim gibi şimdi başlıyorum. İlk başta dünyanın en iyi üçlemesi bence. Ne zamandır yani izlemek istiyordum. Tabii ilk karantina dönemi başladığında, üçlemeyi izledim. Cidden dedim ki keşke önceden izleseydim bu lan. İşte ondan izleseymişim. Yüzüklerin Efendisi üçlemesini izledim. Yani inanılmaz. İlk böyle izledim ilk filmi Yüzük Kardeşliği'ni. Lan dedim, ortalık böyle Diriliş Ertuğrul'a falan döndü ama sonradan biraz daha hikayeyi anlamaya başlayınca olaylar çok tamamen çok güzel kurgulanmış. Tolkien abimize buradan selamlar. Işıklar içinde uyusun reis. Dediğim gibi bu 3 film izlemediyseniz çok şey kaybettiniz şu ana kadar. Dediğim gibi mükemmel. Kesin izleyin. Tabii ki de bunun üstüne de gittim bir de Hobbit üçlemesini seyrettim ama inanılmaz kötü. Hobbit üçlemesi izlediğim en kötü üçleme yani. Matrix daha güzel. Zaten Matrix'le karşılaştırılamaz bile. Hobbit iğrenç. Yani tüm 3 film boyunca biraz spoiler olacak. Aradıkları şey Arken taşı ve sonra Bard diye birisi geliyor. Onu alıyor ve sonra filmden sonra hiçbir şekilde o Arken taşı gözükmüyor yani. Çok kötü kurgulanmış. Kim yazdıysa Tolkien yazmıştı değil mi? Az önce iyi dedim adama. Ama bilmiyorum, herhalde baktılar Yüzüklerin Efendisi çok tuttu. Zaten yönetmen de aynı, Peter Jackson. Demişler ki bir tane de üçleme yapak demişler. Zaten Yüzüklerin Efendisi'nden öncesini anlatıyor. Ben beğenmedim Hobbit üçlemesini. Yani bu kadar tamam, çok güzel bir yapım. Yani çok uğraşılmış bir şey ama benim şahsi fikrim, ben bu filmi beğenmedim. Bu üçlemeyi beğenmedim. Şimdi Beşinci Dalga diye bir film izledim. Tabi bilinmeyen bir film olabilir, bilmiyorum. The Fifth Wave diye geçiyor hatta. Bunda da işte ötekiler diye bahsedilen yaratıklar dünyayı basıyor diyelim artık. Bir çocuklardan bir tüm kuruyorlar, team. Ve Bu ötekileri yenmeye çalışıyorlar. Dediğim gibi bu da hikayesini beğendiğim bir film. Hiçbir film izlemeyen de ne bileyim yani. Daha 7. filmdeyim. 3,5 dakika olmuş video. Artık yapacak bir şey yok yani, izlemeseydim bu kadar. Ve ikinci kere izlediğim bir filme geliyoruz. Jumanji. İkincisi ve üçüncüsü var ama şu an daha izlemiyorum. Jumanji inanılmaz bir film. Oyuncular falan, Dwayne Johnson falan oynuyor. Çok güzel. Hikaye mükemmel kurgulanmış. Kim düşündüyse beynine sağlık yani. Sonra bir Türk filmine geçiyoruz ilk defa. Göktaşı. Tamam. Kurgu güzel. Oyuncular çok güzel. Ama bilmiyorum. Biraz sanki fazla uzatılmış. Ya sonda böyle Göktaşı değil de oradan su falan çıkıyor. Tamam. Ya oyuncular çok güzel. Eyvallah da. Tamam yani izledik geçti. Oruçken izlemiştim. Zaman geçsin diye izledim. Bu filmi de yani bir daha izlemem muhtemelen. Şimdi tekrar izlediğim bir artık sekizleme diyeyim yani buna. Harry Potter serisi. Filmleri bilmeme rağmen ilk başta dublajlı izledim. İkinci yani bu izlediğimde hepsini altyazılı olarak izledim ve filmin tadını tekrar çıkardım. Yani inanılmaz. Çok güzel replikler var filmde ya. Ben tek tek saysam bitmez. Film film saysam bitmez o replikler yani. Mükemmel. Harika. Bu en sevdiğim demeyeyim ya. Demeyeyim demeyeyim. Ama çok güzel ya. Bak ikinci kere izledim ama hiç sıkılmadım. İlk izlediğimde tam anlamamıştım. Bundan sonra işte Monsieur Ta olsun, Nilüfer Baş olsun. Harry Potter'la ilgili video çeken tüm kanalları izledim. Yani 20 abone kadar gitmiş, 3 tane kolye açılımı yapıyor. Onu bile izledim yani. Çok sevdim. Harika ya. Kurgu mükemmel. Rowling abla. Şimdi yine Türk bir film. Hayalet Dayı. Bunu da ikinci kere izledim. Koltuktan ses geldi. Şimdi dediğim gibi bunu da ikinci defa izledim. Yani Türkler bu işi beceremiyor ya. Korku filmi işini yani. Sonra bir dünya klasiği. Yani dediğim gibi bu sayılı yani dünyada böyle bir liste yapılsa yani en ünlü en şey filmler, bu film onların arasına girer. Kuzuların Sessizliği. Çok eski bir yapım olmasına rağmen çok güzel bir film. Yani gerçek bir dünya klasiği yani kötü olmasının imkanı yok. Sonra tabi biliyoruz zaten King Kong. Babamla beraber izledik. Yine oruçtuk. Sıkıldık. Baktık TV Plus'ta da vardı. Çat açtık izledik. Biz full babamla film izledik zaten. Dediğim gibi King Kong da güzel bir film. Yani kurgusu falan çok iyi. Bunu da ikinci izleyişimdi bu arada. Dediğim gibi. İzlediğim çoğu film zaten ikinci izleyişim oldu ama hiç sıkılmadım. Evet arkadaşlar, kısa bir mekan değişikliğine gittik. King Kong'dan sonraki maratonsa... Efendim Richard.
Video çekmemi istemiyor herhalde. Ama susman lazım şu an. Ben de seni çok seviyorum Richard. Tamam. Evet arkadaşlar, bundan sonra <laughs> dediğim gibi bundan sonraki Lan sus lan! Evet arkadaşlar, kısa bir mekan değişikliğine gittik. King Kong'dan sonraki maratonsa... Efendim Richard. Video çekmemi istemiyor herhalde. Ama susman lazım şu an. Ben de seni çok seviyorum Richard. Tamam. Evet arkadaşlar, bundan sonra <laughs> dediğim gibi bundan sonraki maraton... Lan sus lan! Koskoca Spider-Man, bak koskoca Spider-Man bir tane çocuk oynuyor yani. Tobey abimizi geri istiyoruz lütfen. Adam Venom'la sonra Kum Adam'la aynı anda savaşıyor. Bu Tom Holland, bu Spider-Man diyor ki Stark abi lütfen yetiş. Yani bence Spider-Man'i bu adam oynamasın yani. Tamam, fark etmiyor ama bence tek sıkıntı bu. Bir de DC maratonu yaptım ama bu sadece işte Superman'den başlayan kısım, 9 filmlik kısım. Bilmiyorum valla. Bu 9 film arasında en çok sevdiğim Aquaman ya. Sonra ne var? Zaten yok. Joker'in işte gelişini anlatıyor. Suicide Squad'ı da beğendim. Tamam. Adalet Birliği de güzel film. Sonra bitti. DC bitti. Tekrar Marvel'a döndük. Tobey abimizin oynadığı üçlemeyi izledim. Spider-Man, dedim ki lütfen bir daha Tom Holland oynamasın. Oynarsa izlemeyeceğim. Getirin Tobey abiyi, geri getirin. Bir de Canavar Kamyonlar. Dışarıdan gözüktüğü gibi bir film asla değil. Hani canavar kamyon deyince aklınıza böyle kocaman arabalar falan geliyor. Bu filmin konusuyla bunun hiçbir alakası yok. Hani Access'in sponsorun böyle mor bir yaratık var. Onun gibi bir şey var. Arabaları sürüyor böyle. Ama inanılmaz bir kurgu. Sonra Deadpool 1, 2. Dediğim gibi Marvel'dan devam ettiğim için Deadpool 1, 2'yi de izledim. Üçüncüsü de var sanırım ama izlemedim. Buradan sonra da X-Men izleyeceğim. Yani videodan sonra değil de. Sonra yine bir Disney. Abi mükemmel bir kurgu ya. Türkiye'de şu ana kadar böyle yapılmış bir film yok ya. Bak bu film 2001'de çıkmış. Üçleme, tamam mı? Mükemmel ya. Bak Lilo ve Stitch abi, izleyin bu filmi, mükemmel. Harika.
Ve bitti. Daha bitmedi bu arada. Dün değil, ondan önceki günde bir film izledim. Platform diye. Beğendim. Kurgu çok iyi. Kim yazdıysa ellerine sağlık. Platform yani ben 40 yıl düşünsem böyle bir şey aklıma muhtemelen gelmez. Şimdi bahsetmek istediğim diğer konu, ben şu an neden film izlemiyorum? Çünkü dizi izliyorum. Ezel izliyorum şu anda. Dediğim gibi buradaki filmlerden çok daha iyi kurgulanmış. Tamam. Bu filmler de dünya klasiği. Ezel de Türkiye klasiği. Mükemmel dizi. Çok iyi. Harika kurgulanmış. Sonunda ne olacak bilmiyorum. 16. bölümdeyim şu an. İnşallah spoiler yemem. Dediğim gibi platform buraya dahil değil bu arada. 72. film o da. Bu arada izlemediğim, yani izlediğim 5-6 filmin adını da unuttuğum için buraya yazamadım. Dediğim gibi 71 film yani az değil. Ya işte diyecekler kaç kitap okudum? Çok büyük eksik. Hiç, sadece bir kitap okudum. O da Harry Potter and the Cursed Child. Ama keşke okumasaydım onu da. Rowling abla bu sefer yapamamış. Demiş ki he bak Harry Potter tuttu ya. Yazmış bir tane daha. Çok kötü olmuş. Tam Rowling yazmamış ama illaki Rowling'in ya bunda bir etkisi var yani. O tiyatrocu adama verip tek başına böyle bir seriyi saçma sapan bir yere sürüklemesine izin vermemiştir. Çünkü bu dünyayı Rowling yarattı. Dediğim gibi daha izlediğim ama adını unuttuğum 5-6 film daha vardı. Babamla beraber izlediğimiz. Dediğim gibi şu anda Ezel izliyorum. Ezel bittikten sonra da X-Men serisini izleyeceğim. 7 film. Sonra Godfather'a başlamak istiyorum. Ya bu da dünya klasiği ama izlemedim. Bir de Fantastic Dörtlü var. Ama bu şey yeni çıkan Fantastic Dörtlü değil. Chris Evans'ın oynadığı Fantastic Dörtlü. Dediğim gibi daha bir sürü dünya klasiğini izlemedim. Yani bunlar da bir genel kültür aslında. Toy Story maratonda yapacağımı söyledim. Zaten izlemiştim Toy Story ama bir daha izleyeceğim. Dediğim gibi bu videoda size karantina dönemi boyunca izlediğim filmlerden biraz bahsettim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Siz geçiştiriyorum gibi durmayın. Harika videolar gelecek. Şu anlık hazırlık aşamasındayız. Dediğim gibi umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Sizi seviyorum. Görüşürüz.